Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Serdar.
Ben Hakan.
Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Yeni bir seri. Brawl Stars serisi. Tabii ki bir önceki videomuz Brawl Stars'tı. Brawl Stars serisini zaten devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ancak bu seriye başlayacağım ve bunu da seri halinde devam ettirmeyi düşünüyorum. Yanımıza farklı konuklar alarak yapacağım bunu. Aile üyelerinden olur artık, arkadaşlardan olur, kim denk gelirse. Şimdi önce ben başlamak istiyorum.
Tamam. Başla.
Arkadaşlar süremiz yok. Soruyu henüz okumuyorum şu an. Bakın şıklarımız var, jokerlerimiz var. Süre hiç yok. Başladım. Günün hangi saatinde satılan simitlerin insanların gönlünde ayrı bir yeri vardır? Sen sus. Öyle diyorum. Emin değilim. Akşammış arkadaşlar. İlk sorudan elendiğim için bana bir hak daha verin.
Evet, tamam.
Evet, bu reklamı geçiyoruz. Sponsorumuz değil. Üflesek uçacaksın sözü nasıl insanlara kullanılır? Aşırı zayıf insanlara.
Evet.
Evet. 1000 lira. 1000 liradayım. Henüz kurumamış betona genellikle ne yazılır? İsim genelde. Adresini yazan yoktur herhalde.
Evet.
Vasati 40 çöp hangisinin üzerinde yazan bilgidir? Kürdan. Umarım öyledir.
Kibrit kutusu.
Kibrit kutusu.
Sıra bende.
2000 lira. Güzel. Yok, 1000 liraymış. Hakan'da. Sesli oku soruyor.
Geçici bir ilgi ve sevgi göstererek hoşça hoşça vakti geçirmek hangi söze ifade edilir?
Evet, doğru cevap.
1000 lira. Kaldırımdaşı sokak.
Taşı Sokak No 323 Taş Yatağı adresinde ikamet eden çift hangisidir? Okey. Bunu dur dur, jokerini kullan.
Bekle, buldum. Buldum.
Jokerini kullan istersen.
Bu mu?
Hayır ben buldum. Tamam, gerek yok istersen.
Bu ne?
Hangi şık diye düşünüyorsun? Tamam.
1000 lira.
Evet, 0 lira kazandım.
<laughs> Evet.
Sıra bende. Görgülü, geçmişte iyi günler yaşamış, deneyimli anlamlarında kullanılan söz hangisidir? Görmüş, geçirmiş. Evet, doğru.
1000 lira.
Tiyatroyu temsil eden semboldeki ilk maske hangileridir? Gülen ve ağlayan. Bunu bir tiyatrocu olarak söylüyorum.
2000 lira.
Yılanların yenisinin oluşması için her yıl üzerinden çıkardıkları derileri hangi adla anılır?
Posa. Kosa koza. Koza.
Koza, koza değil de.
Gömlek. Doğru. Çünkü koza şu kelebeklerin çıkması.
Evet.
Devlet dairelerinde resmi belgelerde genellikle kaç adet fotoğraf istenir? 3 mü 6 mı? 3.
6 bence.
Bence 3.
6 dedim.
Ya hayır ya. Arkadaşlar bu kadar erken elenmek istemiyordum gerçekten. Kusura bakmayın, reklam çıkıyor ama.
1000 lira kazandı.
Oyun reklam veriyor. Yap böyle. Soruyu okuyayım mı? Daha çok eskiden ilkokulda verilen konular arasında Öğretmenler Günü, Yerli Malı Haftası gibi günler olan ders hangisidir? Coğrafyayla ne alakası var? İlkokulda coğrafya dersi yok Hakan. Siz coğrafya görüyor musunuz?
Bir hak daha verebilir misiniz?
Vereceğiz, ilk oyunda eğlendin. Ah.
Evet.
Endişe, merak, umut gibi duyguları güçlü biçimde anlatmak için kullanılan söz hangisidir? Dedim abicim ya, bu çocuk bilemiyor. Reklamlara geçiyoruz. Küçük mahallelerde ailelerin oturmaya gittiği bahçeli yerler hangi içeceğin adıyla anılır? Çay bahçesi. Kahvehane diye düşündüm ilk başta ama aile diyor.
1000 lira.
Yüzerken kullanılan şnorkel hangi harfin şeklinde olur? J harfi şeklinde olur arkadaşlar.
2000 lira.
Çoğu kişi biliyordur. Futbolda bir oyuncunun bir kere gösterildiğinde oyundan çıkarılmasına neden olan kart hangi renktir?
Sarı.
Kırmızı. Bir de futbolcusu. Futbol maçlarında hangi çizgiden sorumlu olan özel bir hakem bulunur?
Faul. Şey.
Korner çizgisi.
Evet.
Ya onun adı kale çizgisi değil mi?
Oo. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Var.
Hakan'da. Her başarılı erkeğin arkasında kim olduğu söylenir. Komşu, patron, kayınvalide, kadın.
Patron.
Kadın olacaktı.
Bir hak daha verebilir misin?
Vereceğiz. İlk de eğlendin.
Arkadaşlar yani evet.
Bu oyunu oynayabiliriz ha. Güzel.
Bu oyun da güzel arkadaşlar.
Reklam yapmıyoruz, yanlış anlamayın.
Evet.
Adını vermek istemeyen ifadesinde genellikle nerelerde rastlanır? Hangi şık?
B. Bilmiyorum.
Beden dilinde duygu ve düşünceleri yüze yansıtmamak için yapılan ifade hangi oyunun adıyla anılır?
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Poker. Hangisi?
Kişi.
Bu.
Evet.
Çoğunluk A şıkkı demiş. Mutabık mısın?
Evet.
A'ya. Poker.
Yo.
Doğru cevap.
Dokunulduğu zaman top haline gelerek yuvarlandığından çocukların oynamaktan korkmadığı böcek hangisidir? A. Ateş böceği, B. İpek böceği, C. Tesbih böceği, D. Uğur böceği.
Böyle yuvarlanabilen.
Tesbih böceği neymiş? Evet. Joker kullanacak mısın?
Bekle. Evet.
Hangisi? Evet. Albert Einstein'a göre cevap C'ymiş. Emin misin?
Evet. Yeah. <laughs> 3000.
Teşekkürler Albert Einstein. Amerikan filmlerinden etkilenen biri işaret ve orta parmağıyla gözlerini gösterip karşısındakini işaret ediyorsa hangi mesajı veriyordur? <coughs> A. Gözüm üzerinde. B. Seni arayacağım. C. Aklımda. D. İşlem tamam.
Ne kadar
Evet. A dedi Hakan. Gözüm üzerinde.
5000 lira.
Kilosu 2 TL'den 7 kilo soğan ve kilosu 3 TL'den 4 kilo patates alan biri pazarcıya kaç TL öder? Evet, o hesap.
Bekle bakayım. Bekle. Hayır. 26.
Tamam.
Yeah. 7500 lira.
Spor Toto Süper Lig'de kaç İstanbul takımı vardır?
Sporta.
Saysana.
2
Hayır.
3
Bilmiyorum. Bas.
3 dedim. Oo!
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Medipol Başakşehir. İstanbulspor Süper Lig'de değil.
Ama yine 1000 lira veriyor. Bu ne ya?
Çünkü baraj. Anne ve babaların, sıra bende bu arada. Anne ve babaların çocuklarının sevinçli günlerini görme dilekleri hangisiyle ifade edilir? Mürüvvetini görmek. Mürüvvetini yazmışlar. Mürüvvet benim bildiğim evlilik değil mi? Evliliğini görmek yani. Mantıksız ve anlaşılmaz davranışları olan kişilerin neyi peynir ekmekle yediği söylenir? Aklına. Aklını peynir ekmekle mi yedin derler. Evet.
2000 lira.
Temizlik yapılan yere <clears throat> bırakılan ve üzerinde düşmekte olan bir insan resmi bulunan tabelada dikkat sözcüğünden sonra genellikle hangisi yazar? Kaygan zemin tabii ki de.
Evet.
Okulumuzda çok kullanılıyor.
Parke zemini.
Satranç taşlarından bazılarının adını veren hayvanlar hangileridir? Leopar ve tilki değil, aslan ve zürafa da değil, fil ve at. Timsah ve kirpi zaten değil.
<laughs> Timsah.
Hangi meslekteki kişiler tıp doktoru değildir? Psikolog tıp doktoru değil. Evet.
7500 lira.
Ahyak şeklinde yazılan çığlığıyla ünlü baltalı roman kahramanı kimdir?
Çizgi roman gerçekten okumuyorum. O yüzden.
Zogar, Zogar.
Bilmiyorum, sen sus. A mı B mi? A. Güveniyorum %57.
Dedim, Zogar dedim sana.
Evet. Zogar değil, Zagor. Daha adını söyleyemiyorum.
Zar. 15 bin lira.
Ses ol. Bering Boğazı ile ayrılan iki ülke hangisidir?
Seninkisi.
ABD, Rusya.
Doğru.
Evet, Bering Boğazı.
O kaç lira?
Çok severim.
3000 lira.
30 bin lira.
30 bin lira pardon.
Matematiği yok.
<laughs>
Tatil dönüşünde genellikle hatıra olarak odadan alınan küçük sabun,
Kullanılmak.
tek kullanımlık şampuan gibi müşteri özel malzemeler hangi adla anılır? Albert Einstein. Bukletmiş. Evet.
Hemen tipine bak.
<laughs> Hangisi aslında ticari bir marka olup sonradan o ürünün genel adı olarak kullanılmaya başlanmıştır? Hiç bilmiyorum bu arada. Umarım gofrettir.
Şampuan.
Sen sus. Hayır ya, senin yüzünden bastım.
Ben bilmem. Ben hiç dokunmadım. İyi ben.
Ya aklımda o vardı zaten. Arkadaşlar onun yüzünden.
Aşk 38 geç.
İnanmayın bunlara.
1500 lira. 15 bin lira. Ben de.
15.000 lira. Arkadaşlar video uzun oldu. Maalesef. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.